Mecliste arif ol, kelamı dinle. El iki söylerse sen bir söyle. Elinden geldikçe sen iyilik eyle. Hatırı dokunup yıkıcı olma.
AK Parti Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Fırat Görgel, seçimlere sayılı günler kala il genelinde çalmadık kapı, sıkmadık el bırakmamak için çalışmalarını sürdürüyor.
Belediye Başkan Adayı AK Parti Cumhur İttifakı selam verelim istedim.
Aleykümselam.
İyisin, nasılsın inşallah.
Allah'a şükür.
Dur durak bilmeden tüm gönüllere girmek için Kahramanmaraş'ı karış karış gezen Başkan Adayı Görgel, gittiği her yerde gönüllere dokunmaya devam ediyor.
Gemi batarsa hep birlikte batar. Onun için bu gemiye sahip çıkmak lazım. Allah'ın kullarına, peygamberin sünnetine sahip çıkarsak herkes kazanır. Burada kaybeden kimse olmaz.
Başkan Adayı Görgel, ziyaretleri kapsamında Karaziyaret Mahallesi, Aslanbey Caddesi'ndeki esnaf ve vatandaşlarla bir araya geldi.
Hayırlı Ramazanlarımız olsun.
İnşallah herkesinki.
Amin, Allah razı olsun.
Herkese razı.
Duanın desteğini bekliyoruz abi.
Her zaman.
Allah sizden razı olsun.
Burada onların sorun ve taleplerini dinleyen Başkan Adayı Görgel, ziyaretler sonunda yaptığı açıklamada sorunların farkında olduklarını dile getirerek ivedilikle çözüm getireceklerini ifade etti.
Karaziyaret Mahallemizin sorunlarını esnaflarımızdan dinliyoruz. Hem onlara tabii kampanya dönemi yaşıyoruz. Biz de kendimizi ifade etmeye çalışıyoruz. Sağ olsunlar, güzel bir etkileşim oluyor. Ben Karaziyaret Mahallemizi iyi gördüm açıkçası. Tabii ki sıkıntılar var. Depremden kaynaklı sıkıntılarımız var. Onların bir an önce çözülmesiyle alakalı taleplerini ilettiler. Ama şunu görmek çok önemli. Bugün gerçekten bir kampanya dönemi yaşıyoruz. İnsanlar ne yazık ki çok farklı bir şekilde işte insanların artık şaşıracağımız seviyede işte öyle vaatlerle, öyle ne yazık ki duyguları istismar etme noktasına kadar varan yanlışlar görüyoruz. Yani bunlara da gerçekten üzülüyoruz. Ama burada şunu gördüm. Yani bizim milletimiz çok ferasetli. <laughs> Sayın Cumhurbaşkanımıza o güveni, onun beraber yürüdüğü yol arkadaşlarına güveni bir kez daha ifade etmeleri beni çok mutlu etti açıkçası. Yani burada o tür siyasetten artık milletimizin medet ummadığını görmek bir kez daha mutlu etti. Biz de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yani şehrimizin her tarafını gezmeye çalışıyoruz. Tabii her tarafını gezemeyeceğiz. Kampanya dönemi sınırlı. Ama Allah nasip ederse inşallah her zaman bu şehrin çocuğuyuz zaten. Bu şehirlerin bu sokaklarında olacağız. Güzel, verimli bir gezi oldu. İnşallah 31 Mart'ta bu sahada aldığımız görüntünün sonuçlara da yansıması dileğiyle diyorum. Yola çıktık. Desteğinizi, duanızı bekliyoruz inşallah.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Bizi yalnız bırakmayın. Dua edin bize.
İnşallah.